Evet, kazanmak için geldik buraya. Rakibimizin iyi futbol oynadığını biliyorduk ama bir de artısı vardı. 3 gün evvel müsabaka yapmadılar. Daha diri bir takımla topa sahip olan, kazandığı topla kontraya iyi çıkabilen bir takıma karşı oynuyorduk. Bizim de kazanmak için daha tempolu, hızlı oynamamız gerekiyordu. Bunu bugün sağlayamadık. Hem rakibe ilk yarıda pozisyon verdik. Gol bulmamıza rağmen oyunu tutamadık. Yani ya pasla beraber top bizde kalıp oyunu yönetmemiz gerekiyordu ya ve rakibi iyi karşılamak gerekiyordu. Maalesef ikinci yarı başında yediğimiz gol sonrası da tepkimizi ortaya koyamadık. Yani oyun tepkisi, baskılı oyunumuzu geçen maçta çok diri, iyi bir şekilde yaptığımız tempo bugün maça yansımadı. Büyük ihtimalle oyuncuların isteğine rağmen fizik güç olarak bunu ortaya koyamadık. Diğer türlü de aldığımız topları çok kolay kaybetmek de rakibin işine geldi. Git gellerde rakip de zaten orta sahası ve hücumu da olan oyuncuları hem teknik hem de akıllı oynayan oyuncular. Ama savunmaların üstüne gittiğimiz zaman etkili. Orada da savunmanın üstüne gidebilmek için de öndeki oyuncularımızın daha tempolu, hızlı oynaması gerekiyordu. Öne geçmemize rağmen bu yeterli olmadı. İlk yarıdaki oyun tatmin etmedi bizi. 1-0'dık ama en azından oyunu tutmak için orta sahayı ve gerideki oyunu sağlam tutup öyle çıkmamız gerekiyordu ama bizim için beklenmeyen gol oldu. Basit yine gol oldu. Ondan sonra da tepkimizi yine dediğim gibi fizik güç olarak hızlı ve tempolu oyun olarak ortaya koymayınca rakip zaten diriydi ve beraberliğe razı olarak bizi kontrol ederek oynamaya çalıştığı için istediği beraberliği aldı. Ama bu beraberlik bizim için tabii eksi 2 puan demektir.
Sorusu olan var mı? Tuna Bey.
Hocam, maç öncesinde Saiss'le ilgili açıklama yapmıştınız ama şu şekilde bir soru yönelteyim. Transferle alakalı resim teklifi geldiğini biliyoruz. Transferden dolayı kafası karışık olduğu için mi oynatmadınız? Teknik bir karar mıydı? Farklı bir sebebi var mı?
Bizim oyuncumuz yani geçen maçta da daha önceki maçta da bazen Wellington'la Tayyip de oynayabiliyor. Bu maçta da yine Wellington'la Tayyip'le başladım. Oyunun durumuna göre hamle yapma şansı olacaktı. Yani bizde olduğu müddetçe oynayacak ama transferle ilgili adı geçtiğini biliyorum. Siz biliyorsunuz, ben de sizin gibi dün de evvelkini duydum ama o zaman kadroyu hiç almazdım gitmesi kesin olsaydı. Yani oyuncuların bu tip şeyleri bu dönemlerde olabiliyor. Her takımda herkes de olabilir. O da çıktı, elinden gelen gayreti gösterdi. Öyle bir sorunumuz yok. Bizim geride ve ortada öyle bir sıkıntımızdan çok önde bugün beklediğimizin altında tempo olarak bir düşüş vardı. Onların oyuna ağırlık koyması bize neticeyi getirebilirdi. Onun için yani Saiss'le veya bir başka oyuncuyla yani bireysel bir eksiklik değil, daha çok öne gitmemiz ve önde top tutmamız, hamle yapmamız, rakibe pozisyon, bizim takıma pozisyon kazandırma, rakibi de defansını rahatsız etmemiz gerekiyordu. Bunu yapamadık.
Başka sorusu olan var mı? Buyurun.
Ya siz Aslında değindiniz ama net olarak öğrenmek istiyorum. İlk yarının sonunda devre arası Aboubakar'la Redmond'u oyuna aldınız. Tamamen teknik bir karar mıydı yoksa herhangi bir sakatlık veya adli bir durum var mıydı?
Yok yok, sakatlık yok. Sakatlık yok ama dediğim gibi önde ne top tutabiliyorduk ne hamlelerimiz de işe yarıyordu. Bu sefer orta saha kalabalık tuttuk. En azından rakip geldiği zaman arkaya atacağımız toplarla işte Muleka, Cenk, Dele ile işi yapmaya çalıştık. Ama yediğimiz gol bütün bu işleri tersine çevirdi. Ve ondan sonra da zaten evet gidiyoruz ama inandırıcı ve etkileyici şekilde hücum etmedik. İlk yarıda da aslında bunu verdik. Yani önde Redmond, Aboubakar, Cenk, onun dışında Dele, yani daha hücumda etkili olma, girenlerde, oynayanlarda bizde daha çok fazla iş. Biz geçen maçta bunu hepsi yaptı, girenler de çıkanlar da. Rakibin rahatsız etmemiz gerekiyordu. Rakip hem rahat top oynama açısından hem de top tutma açısından sıkıntımız vardı. Çünkü dediğim gibi onların savunmadan orta sahaya geldiği zaman oyunu yönetebilen oyuncularına cevap vermek için orta sahanın da top tutması gerekiyor. Zaten bugünkü orta sahamız Tayfur'da Gedson'a en çok yük bindi. Dolayısıyla öyle bir sıkıntımız vardı.
Başka son soru galiba. Buyurun.
Radyo Spor Can Spor Nazım Gülpınar. Hocam öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Fenerbahçe'nin Bartın Hoca bir sağlık sıkıntısı yaşadı.
Evet.
Tekrar geçmiş olsun dilemek istiyorum. İkinci sorum da Amir transferinde son durum nedir?
Transfer şu anda gelmediği için bir şey söyleyemem ama görüşmeler vardı. İşte yarına bakarız yani, bilmiyorum tam olarak yani netice olarak bilmediğim için bir şey söyleyemem. Yani geldiği zaman değerlendiririz.
Peki başka soru yok galiba. Buyurun sizden de alalım bitirelim.
Teşekkür ederim. Hocam transferlerin yetişmemesi puan kaybında etkili oldu mu sizce?
Nasıl?
Transferlerin yetişmemesi puan kaybında etkili oldu mu?
Yani burada şimdi transferin geç gelmesi, erken gelmesi değil. Transfer böyle bir şeydir. Yani transfer erken gelir, geç gelir. Bizim sakatımız da var, cezalı oyuncumuz da oluyor. Futbolda bunlar oluyor. Yani bir tek sebebi mesela bugünkü takımla da biz Karabük'ü yenebilirdik, Karagümrük'ü yenerdik ama Karagümrük'ü yenmek için oyun tempomuz, taktik anlayışımız, teknik kapasitemiz, topa sahip olmamız, hücumda baskı yapmamız gerekiyordu. Dediğim gibi 1-0 öne geçmemize rağmen onu koruyamamak veya ikinci pozisyonu bulamamak bizim için eksiktir. Bunu transfere geç geldi, gelmesiyle ilgili değil. Oynayan oyuncuları iyi değerlendirmem gerekiyor. Ona göre yani dolayısıyla bir başka şeyi mazeret bulup da bugünkü neticeyi oraya yığmayı doğru bulmam. Bugün bu halimizde de kazanmamız gerekiyordu.
Peki hocam başka soru yok sanıyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.